Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Robotlar burada. İnanılır gibi değil. Tarlaların içinde yarış yapmaya karar verdiler. <laughs> Yetişemezsin ki. Hay aksi. Leo ve arkadaşları da geliyor. Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Ha? O? Ha? Ha? Hapçı! Hay!
Çok yaşa Lifty.
Merhaba, ne yapıyorsunuz?
Yarış mı? <laughs>
Scoop da yarışmak istiyor.
Bir, iki, üç, haydi!
Robotlar uzaklaştı. Ama Scoop... Robotlar!
Hey, hiç komik değil.
Scoop haklı. Kalkmasına yardım edin. Çok mu ağır?
Hı?
Biz yardım edeceğiz.
Leo ve Lifty robotlardan daha büyük ve daha güçlü.
O?
Samanları biçmeliyiz.
Ne?
Bunun için balya makinesi denen bir araç var. Samanları toplar ve dev silindirik balyalar halinde yuvarlar.
İşte parçalar burada. Hepsini birleştirelim.
Sonra samanı balya haline getirebiliriz. Aha, evet, bu şekilde. Önce samanların balya haline getirileceği balya haznesini oluşturacağız. Hazneyi açık mavi renkli şasiye monte edelim. Sarı pikapa toplama teli adı verilen tırnaklara sahip mor silindiri koyacağız. Silindir dönecek ve tarladaki samanları hızlıca toplayacak. Hadi tekerleri takalım.
<laughs>
Bağlama kolu. Bir de ışıklı arka panel takalım.
Hazır.
Pek değil.
Hayır, değil.
Bir şey eksik sanki.
Haklısın. Balya makinesi tarlada nasıl hareket edecek? Haha, robotlar tek başınıza çekemezsiniz.
Bir araç gerekli.
Robotlar Scoop'u işaret ediyor.
Hiç sanmıyorum.
<laughs> Gelin.
Merhaba.
Bir araç seçmemize yardım eder misin?
<laughs> Elbette. Damperli kamyon bu işi yapamaz. Biçer döver de yapamaz.
Peki süpürme aracı?
Mm-mm, o da olmaz.
Lea nihayet bir şey bulabildi.
Aa, evet. Traktör.
Robot traktörün direksiyonuna geçti. Artık tarlaya gidiyoruz. Traktörle treyleri birbirine bağlayacağız. Hadi mavi robot, bunu yapabilirsin. Neden tekrar denemiyorsun? Ve... Aferin sana. Her şey yerli yerinde. Mor silindir samanları topluyor ve balyalar hazır olunca balya haznesinden dışarı çıkıyor. Bakın, bir tane daha çıktı.
Ha? Ay.
Tarladaki bütün iş tamamlandı. Samanların hepsi artık toplandı.
Şimdi oynayalım. Neredeyim?
Scoop samandan bir kule inşa etti.
Saklambaç mı?
Sizi arar bulurum. Gidip saklanın. Bir, iki, üç, dört, beş. Geliyorum.
Robotlar zamanında saklanmayı başaramadı.
Ee,
Eyvah!
<laughs>
<laughs>
Oldukça eğlenceliydi.